Peki şerit değiştirirken ne yapıyorduk?
Ee,
Şerit, hani şerit değiştirmenin kolay yolundan bahsediyorum. Yani daha kolay bir şekilde nasıl şerit değiştirebiliriz? İlk önce aynayı anlamamız lazım. Neydi?
evet.
Aynayı ortadan ikiye bölüyorduk. yüzde elli, yüzde elli.
Dış tarafta kalanlar bize daha yakın, iç tarafta olanlar daha uzak.
Evet. Daha uzak. Aynen öyle. Bu mantığı cebimize koyduk. Şimdi sadece bu yeterli olmayacak.
Hı.
Bizim şimdi gittiğimiz şeritte sağda ve solda iki tane çizgi var. Ve o çizgilerin arasında, yani bizim tekerimizle o çizgiler arasında en az yarım metre boşluk var. O boşluğu ne yapacağız?
Evet.
Diyelim ki orta şeride geçmek istiyoruz.
Birazcık sola doğru kayacağız.
Evet.
Çizgiyi geçmeyecek şekilde.
Evet. Evet. Biraz sola doğru çizgiyi ezmeyecek şekilde yanaşacağız. Sonrasında aynaya bakacağız. Uygun bir pozisyon varsa sinyal verip sola doğru geçmeye başlayacağız.
Düşük bir açıyla hızlanarak.
Aynen öyle. Düşük bir açı vereceğiz direksiyona. Çünkü ani manevralar hem arabanın dengesini bozabilir, yavaşlayalım önümüze çıkabilir. Tamam, yanından geç. O seni gördü demek ki. Öyle stabil gitti gibi. Şu an ikiniz de kararsız kaldınız.
Aynen geç.
<laughs> İşte kararsızlık e, trafikte kötü.
<laughs> Kesinlikle.
Aslında onun kararlı olup ya bize tamamen yol vermesi lazım ya da baştan beri iyice gaz verip bir an önce hızlanıp uzaklaşması gerekiyor. Evet, nerede kalmıştık? Ee, şerit çizgisine yanaşmamızın avantajı neydi? Çizgiye yanaştığımız zaman geçeceğimiz yöndeki aynadaki aracı daha net görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Birincisi bu. Birinci avantaj bu. İkinci avantaj, o araç bizim önüne geçeceğimizi anlıyor. Aynada gördüğümüz araç.
Hı hı.
Ve kendini belli ediyor. Ne yapıyor? Ya yol vermeyecekse hızlanıyor. Aynada artık büyümeye başlıyor görüntü. Hani küçük görüntüden büyük görüntüye geçtiği zaman ne oluyordu? Bize yaklaştığını anlıyorduk. Öyle bir pozisyona geçiyorsa, öyle bir hata geçiyorsa o zaman e, geçiş yapmıyoruz. Onun geçmesini bekliyoruz. Eğer sabit hızla gitmeye devam ediyorsa bizim geçtiğimizi anladığı halde o zaman bize yol vereceğini anlayıp geçişe başlıyoruz.
Hı hı.
Nasıl başlıyoruz? Dediğin gibi e, arabayı yavaşça hızlandırarak ve düşük açıyla geçiyoruz.
Aç. Hı.
Şimdi birazdan uygulamasını yapalım. E, sol çizgiye biraz yanaş. Aynayı kontrol et.
Sinyal vereyim mi?
Evet, hazır olduğun zaman da geç. İstediğin zaman geç. Evet, işte bu. İşte bu kadar yani. Her şey yolunda olması gerektiği gibi. Düşük açıyla çevirdik. Düşük açıyla çevirmenin, yani direksiyona böyle az açı vermenin avantajı neydi?
Hı hı. Ee,
Ee, arkadan biri hızlı geldiğinde diyelim ki sen onu görmedin.
değiştiremeyeceksek kurtarma şansımız herhalde o.
Aynen. Bir de şey var, hani art niyetli insanlar var ya, Sinyali görünce işte ben buna yol vermeyeyim, hızlanayım diye mantık kuranlar.
Evet, evet, evet.
Eğer öyle birine denk gelirsen sen geçişe başladığında o da hızlanırsa sen de hızlanmış oluyorsun ve aradaki boşluğu sabit tutmuş oluyorsun. Yani onun sana yaklaşma riskini eee, ortadan kaldırmış oluyorsun.
Hı hı. Evet.
Öyle bir avantajı var. Onun için her zaman biraz hızlanarak geçiyoruz ve direksiyonu da düşük açıyla çeviriyoruz. Neden? Ee, aynada görmediğim biri, hani aynaya bakıyoruz normalde ama kör noktada olur, işte dalgınlığımıza gelir.
Hı hı.
Birinin olmadığını zannederiz ama sağdan gireceğiz. Sinyal verelim. En sağa geçeceğiz. Tamam, bu yan yoldan. Ee, birinin olmadığını düşünürüz ama aslında orada biri varsa eğer düşük açıyla çevirdiğimizde o adam önüne kırdığımızı anlar ve frene basacak zamanı olur.